Mesela iki ismi olanlar ya da doğum tarihi yanlış yazılanlarda
İsmimizi kendimizin seçtiğini söylediniz siz. Ben ama o isimden hoşlanmıyorum. Madem seçtim ve bu isimle dünyaya geldiysem ve bu ismi değiştirmek istiyorum. Bu benim ruhumun değişmesine de sebep olur mu? Bu şöhreti yakaladığında ki ismi atıyorum bilmem ne ve şöhret olduktan sonraki ismi de tamamen farklı bir isim oluyor.
özellikle de magazin dediğin için o camiaya baktığımızda
Onlara koyduğumuz ya da koymayı düşündüğümüz isimler onların ruhlarına etki eder mi peki?
isim ve soy isim değiştiğinde sen olman gereken kişi olamıyorsun. Yani birdenbire
Ülkelerin isimleri ülkelerin ruhlarında, kaderlerinde belirleyici olur mu ve olursa ne kadar olur?
iki harfin yan yana gelmesi o insanın hayatında blokaj oluşturabiliyor. Selam, hoş geldiniz. Bugün benim için de değişik bir yayın olacak. En çok merak edilenler, kanalımda en çok izlenenler, en çok yorum alan videolar ve soruları derledik. Sizler için bunları ele alacağız. Dış ses olarak Nevzat bizimle. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bana bakabilirsin, ben buradayım.
Ya bunu hiç sevmiyorum zaten. Benim en zorlandığım şey canlı yayın harika akıyor ama böyle kameralar karşısında kameranın içine bakmak.
<laughs> <chuckles>
Ben burada böyle bir göz arıyorum. Şu anda sizlerin gözlerinizi hayal ederekten cevaplamaya çalışacağım.
Hı hı.
Nasılsın?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Bu arada Nevzat beni sıkıştırdı. Dedi ki ben bu soruları derledim ama en çok işime gelen, benim de en çok merak ettiğim şeyleri soracağım dedi.
Hı hı.
Eğer yayın kısa gelirse bunu bir sonraki yayına da aktarabiliriz, devam ettirebiliriz. Siz de yorumlarınızı bırakmayı, paylaşmayı unutmayın. İlk soruyla başlayalım. En çok ne merak ediliyormuş? Ben de merak ediyorum. Bu arada hiçbir hazırlığım yok. Tamamen spontane akıştayız.
Aslında ben şöyle Elif Hanım, buradaki soruları biraz da kendi merak ettiklerimle derleyerek sormak istedim.
Hı hı.
İsimler konusunda uzunca bir süredir ciddi merak ettiğim detaylar vardı.
Hı hı.
İsimlerin insan ruhuna olan etkisiyle ilgili.
Hı hı.
Hazır sizi de bulmuşken, hazır fırsat bu fırsat diyerek bütün soruları enine boyuna az önce de ifade ettiğiniz üzere zamanımız yettiği ölçüde size sormaya çalışacağım.
Memnuniyetle ben de dilimin döndüğünce elimdeki verilerle, heybemdeki bilgilerle cevaplamaya çalışacağım. Aslında ismi biz seçiyoruz bu dünyaya gelirken ve ruhlardan bahsettim. Tam olarak ruhumuz bu ismi seçtiği için aslında bu isme denk geliyoruz. Mesela bazen şöyle bir hikaye oluyor. Diyor ki ya benim ismimi aslında annem Ali koyacakmış. İşte son dakikada dedem gelmiş benim ismimi Mehmet koymuş. Ben de Mehmet ismini hiç sevmiyorum falan.
Tam olarak aslında o aracı kişi, yani sen ismini bir ruh olarak Mehmet versiyonuyla, Mehmet ismiyle bu dünyada var olmayı seçtiğin için sen o dedene o görevi de veriyorsun bir noktada. Diyorsun ki sen boş ver, kimseyi dinleme. Ben bu dünyada Mehmet olarak var olmayı seçtim. Kim ne derse desin git bu ismi bir düzeltiver diyorsun. Sonra da tabii ki her birimizin bu dünyaya gelirken bir geliş amacı var. Karma dediğimiz şey var. Bazıları karmaya karşı biraz böyle bir defanslı yaklaşıyor. Hani evet, karmaya inanmıyor olabilirsin. Hepimizin bir yaşanmışlıkları ve yaşanacakları var. Bunları da tabii ki seçerek geliyoruz. Bazen bu seçim, bu dünyada seçtiğimiz roller bize işte erdemli olmaktan bahsediyorum. Nedir erdemli olmak? Evet, belki kötülüklerle karşılaşabiliriz, belki çok kötü bir çağdayız. Fakat bizim her zaman o iyiliğimizi, iyi insan olma, erdemli insan olma ya da işte dini bütün olma, senin için bu kalıp her neyse, bunu başarabildiğimiz sürece bizim için bu karmik yolculuk ya da bu versiyonumuz, bu senin için her neyse karşılığı daha kolay olabiliyor. Ama bazen ipin ucu kaçtığında ne oluyor? İşler karışabiliyor ve diyoruz ki ay işte hani nereden doğdum ben bu memlekette, zaten doğduğun yer kaderindir, ismime de bak böyle de isim olur mu diye. İşte o zaman böyle biraz evet isyan etmeye başlıyoruz.
İsyan etmeye başlıyoruz. Gerçekten merak ettiğim için soruyorum.
Hı hı.
İsimlerin insanlar ve dahi ruhlar üzerinde gerçekten ciddi etkisi var mı? Ve bu etkisini biz nasıl anlayacağız? Soruma şöyle devam edeyim. İsmimizi kendimizin seçtiğini söylediniz siz.
Hı
Ben ama o isimden hoşlanmıyorum. Madem seçtim ve bu isimle dünyaya geldiysem ve bu ismi değiştirmek istiyorum.
hı. Hı hı.
Bu benim ruhumun değişmesine de sebep olur mu?
Tabii ki sebep olur. Şimdi aslında bu ismi sevmeme anlamını ilk girişte ben soruyu bilmeden bir noktada cevaplamış oldum. Spontane benim böyle yine geldi şeylerim, çakralarım, kanallarım açıldı. İsmimizi değiştirdiğimizde kaderin de değişiyor. Bu bana da çok sorulan bir soru. Yani ben ismimi değiştirdim, işte kaderim de değişiyor mu? Şimdi işte karmadan bahsettik, geçmiş yaşamlardan bahsettik ya da ne diyor? İşte Kur'an'da alemlerin Rabbiyim diyor. Her alemde değişik bir versiyonumuz var. Çünkü biz sonsuz bir ruha sahibiz ve sonsuz olan ruh tek bu versiyondan ibaret olamaz.
Hı hı.
Bu alemde yaptığın ya da yapmadığın herhangi bir eylem kelebek etkisi gibi diğer versiyonlarımıza da etki ediyor. İsim de buna dahil. Yani şöyle bir açıklama yapayım. Bir danışanımın ismi Huriye'den Fulya'ya döndü ve arkadaşım. Şimdi numeroloji analizi yapmak sadece elindeki verilerle olan bir şey değil. Burada içsel olarak da birçok bilgi var. Yani aynı ismi belki yüzlerce kişi değiştirmiştir ama 100 kişinin de 100'ünün açılımı çok başka oluyor.
Ve burada söylenmesi gerekenler, çünkü o insanın bilinç olarak hazır olması ve olmaması durumu var. Bir de söylenmemesi gerekenler var. Biraz zorlayıcı olabiliyor. Şimdi yine diğer ismi değiştiren arkadaşın analizine dönecek olursak, mesela burada bir isminde geçmiş yaşamlarında yapması gerekenlere istinaden bu hayattaki sınavları ve ödülleri çok başkayken ismini değiştirdiğinde geçmiş yaşamlarındaki çakraları, şifacılığı, bilgisi değiştiği için bu yaşamdaki görevleri de değişmiş oluyor. Sen direkt görevini değiştirmiş olabiliyorsun. Yani bir insan şifacı olarak doğmuş olabiliyor. İsmi değiştikten sonra o şifacılık başka bir şeye evrilebiliyor.
Bir araya gireceğim izin verirsen.
Tabii ki. Bitti. <chuckles>
Şimdi şöyle bir şey var Elif Hanım. Burada şunu bir kez anlamaya çalışıyorum ben. Diyelim benim ismim Nevzat ve doğduğumdan beri bu isim Nevzat olarak devam ediyor.
Evet. Hı hı.
Ben bu ismim üzerine mi, ismimin ruhuma verdiği etkiler üzerine mi hayatımı sürdürmeye ya da şekillendirmeye başlamış oluyorum? Ya da şekilleniyor.
Şimdi numeroloji analizinde bizim evlerimiz var. Birinci ev, ikinci ev, üçüncü ev. Şimdi örnek veriyorum, bu evlerden bir tanesi sizin iş yaşamınız. Bu evleri oluşturan senin ismin ve soy ismin.
Hı hı.
Bir de ruh dediğimiz kısım var. Ruhun bu dünyadaki nihai amacı, bizim QR kodu dediğimiz şey de doğum tarihimizle ilgili.
Hı hı.
Mesela iki ismi olanlar ya da doğum tarihi yanlış yazılanlarda böyle kişilik çatışmalarıyla karşılaşabiliyoruz. Ya da insanın mesela şöyle bir şey oluyor bazen. Benim bir danışanım geldi ve şunu söyledi bana. Benim ismim aslında Ayşe ama bana herkes Melek diyor. Hani böyle şeylerle de çok karşılaşıyoruz.
Hı.
Hatta bu sizin başınıza da gelmiş olabilir. Burada insanın isminin bir enerjisi var, kişinin de bir enerjisi var. Bazen birisi, örnek veriyorum, annesi başka bir isim koymak istedi ve bunlar da olabiliyor. Gerçekten kişi ruhsal olarak kendi yolculuğuna, kendi karmasını, darmasını yaşayacak olan ismi farkındalık kazandıktan sonra da elde edebiliyor. Mesela sadece biz yayına başlamadan önce Nevzat bana şunu sordu. Ya dedi, bir de işte isimlerin böyle bir anlamı oluyor. İsmin neyle başlıyorsan şöyle bir şey oluyor. O nasıl bir şey diye bir giriş yaptık. Ve N ile başlayan isimler, N'nin enerjisi 5. 5 gökyüzü toplayıcısı demek. Yani bu ne demek? Sen kendini sevsen de sevmesen de, bazen hiç hoşuna gitmese de, sırf iş için bile olsa dünyayı gezerken bulabilirsin dedim. Ve bana Nevzat'ın verdiği cevabı buyurun şimdi kendisinden dinleyelim.
Gezmeyi sevmeyen bir insan olmama rağmen yaptığım, belki takipçilerinizden geçmiş yıllarda programlarımı izleyenler olmuştur.
Hı hı.
Uzunca bir süre Seyyah isminde bir program çektim.
Hı hı.
Anadolu'yu karış karış gezmek nasip oldu. Acaba dediğiniz gibi bu ismimden kaynaklı bir etkiyle mi oluşan bir durumdu? Siz zaten onun cevabını da bana verdiniz.
Evet.
Peki konusu açılmışken biz biraz fazla soru sorarız işi bilmeyenler olarak.
Tabii ki. Çok severim.
Bu isim değiştirme kısmına geleceğim. Ben bugüne kadar bu ismimin etkisiyle yaşadım ve hasbelkader ismimi değiştirmek zorunda kaldım ya da ismim değişti.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Peki benim kaderimdeki değişim de aynı şekilde oluşacak mı? Kaderim de değişecek mi ismimin değişmesiyle?
Şöyle açıklayayım bunu. Hatta bunu herkes yaşamıştır senin sorunu. Özellikle evlendikten sonra soy ismi değişen kadınlar.
Hı hı.
Evlenmeden önce çok daha başkaydı yaşantım. Evlendikten sonra şöyle şöyle oldu diyen insanlar. Orada soy ismiyle beraber aldıkları isim frekansı, yani kendi soy ismini değiştirenler, değiştirmeyenler acayip bir dönüşüm yaşıyorlar. Yani çok çok uçlarda dönüşüm yaşayan insanlarla denk geliyorum. Mesela biz işte numerolojide indigo diyoruz. 11, 22 ve 33 sayısını verenler özel ruhlar. Hepimiz tabii ki çok özel ruhlarız ama bazı ruhların bu dünyaya gelirken de birlik dediğimiz o kozmik alanda farklı farklı görevleri var. Özellikle 11, 10 mistik ruhlar yine birlikte bu dünyanın uyanışına, bu dünyanın daha iyi bir hal almasına, o insanlığın özü dediğimiz kısmın hatırlanmasına yardımcı olan, bunda görev alan ruhlar. Bunu yine evlenmiş olan arkadaşlar kendilerinde de deneyebilirler, gözlemleyebilirler. Hatta lütfen yorumlarda da nasıldınız evlenmeden önce, evlendikten sonra hayatınızda nasıl bir ivme oldu? Bu negatifte ya da pozitifte olabilir bu arada bu değişim. İsmini değiştirdiğinde de aynı şey, yine senin ismindeki o harfler ve frekanslar değiştiği sürece şu ana kadar sergilediğin, içinde bulunduğun meslek yaşamına bundan sonraki meslek yaşamın çok daha farklı olabilir. Birdenbire kendini tam işte böyle emekli oldum, rahat edeceğim kafasına girmişken belki çok başka bir alanda yaratıcı bir kişiliğe girmiş olabilirsin. Ya da tam tersi de olabilir bu. Çünkü aslında kozmikte iyi ve kötü yok. Var olan her şey zıttıyla var. Biz iyi dediğimizde aslında kötüyü de yaratmış oluyoruz. Ve her şey bir denge. İsmin değiştiğinde evet kaderin de değişiyor. Hatta şöyle söyleyeyim, kaderini değiştirmek için ismini değiştirenler bile olabiliyor. Mesela bazı şirketler açılış aşamasında hangi isim benim şirketimin şu şu karakterleriyle uyumlu olabilir? Bunun için bir isim oluşturabilir miyiz sorularıyla geldiklerinde biz seçeceğimiz o kriterdeki, o karakterdeki, çünkü aslında şirket de bir nevi bir çocuk, bir yaratım. Bunun harflerini çıkartıp ona göre bir isim meydana getirebiliyoruz.
Peki o zaman sorumu biraz daha genişleterek sormak istiyorum. Malum magazine biraz gireyim isterseniz. Malum çokça isim yapmış, tanınmış, şöhret sahibi olmuş sanatçılarımız var.
Hı hı.
Gerek ses sanatçısı, gerek sinema oyuncusu sanatçısı, tiyatro oyuncusu sanatçısı ki bunların hemen hemen birçoğunda biliyoruz ki isim değişikliği söz konusu.
Hı hı. Hı hı.
Peki Bu şöhreti yakaladığındaki ismi atıyorum bilmem ne ve şöhret olduktan sonraki ismi de tamamen farklı bir isim oluyor. Bu onda eksiye neden olmaz mı? Çünkü o ismiyle o şöhreti yakalamış o kişi.
Şimdi güzel bir konuya değindin aslında. Çok fark eder. Şöyle fark ediyor. Toplumumuzda en çok şey insanların, özellikle de magazin dediğin için o camiaya baktığımızda işte bir ünlü sendromu var ya da işte bir tükenmişlik sendromu söz konusu. İsim ve soy isim değiştiğinde sen olman gereken kişi olamıyorsun. Yani birdenbire bir Nevzatken sen Nevzat olarak var olmuşsun. Nevzat olarak kriterlerin meydana gelmiş. Nevzat olarak bir iş ya da yeteneklerin, potansiyellerinle birlikte ilerlemeye niyetle var olmuşsun. Sonrasında biz senin ismini Süleyman koyduğumuzda senin bu kadersel döngün de değişiyor. Sen hem Nevzat olmaya çalışıyorsun hem başka bir taraftan Süleyman olmaya çalışıyorsun.
Hı hı.
Yani kameranın önünde Süleyman oluyorsun. Kameranın önünden çekildiğinde Nevzat olmaya çalışıyorsun. Burada kişilerde ister istemez bir kişilik çatışması meydana gelmiş oluyor. Tabii ki eğer farkındalık dediğimiz alanda değilse, farkındalık çalışmaları yapmıyorsa, aslında zaten bu hayatın bir illüzyon olduğunun farkında değilse, sonrasında insanlarda bu yorucu bir şekle dönüşüyor ve ne oluyor? Tükenmişlik sendromu oluyor. Aslında bir taraftan mutlu ya da başka biriymiş gibi görünürken arka plandaki o can çekişen diğer gerçek kişiliği isyan etmeye başlıyor. Ve sonrasında maalesef psikolojik süreçler karşımıza çıkıyor.
Evet, aslında o kadar güzel anlattınız ki magazin dünyasındaki hemen hemen birçok sanatçıda da bu ortada görünüyor.
Hı hı.
Çok güzel bir konu aslında bu konu. Bunun üzerinde ilerleyen günlerde çok soru gelebilir size. Yorumcuların da bu konuyla ilgili soru soracaklarına da adım gibi eminim.
Ben de soruları merakla bekliyorum.
Şimdi yine yayından önce programa hazırlanırken milletlerin isimleri, gerçi siz orayı biraz daha netleştirdiniz. Benim sorduğum soruyu çok daha farklı bir boyuta taşıdınız. Ama ben yine ilerleyen günlerde o soruyu da sormak istiyorum size.
Hı hı. Hı hı.
Ülkelerin isimlerine değinmek istiyorum. Ülkelerin isimleri, ülkelerin ruhlarında, kaderlerinde belirleyici olur mu ve olursa ne kadar olur?
Şimdi konuya şöyle gireyim. Genelde astrolojiyle çok ilgiliyiz ve ülkelerin de bir astrolojik haritası var. Çünkü ülkeler de bir birey gibi değerlendirildiğinde, bir ülkenin millet ve vatan olarak yürürlüğe girdiğinde bir tarih belirleniyor. İşte bu tarihten sonra artık Türkiye Cumhuriyeti dendi mesela. Türkiye'nin astrolojik haritası buna göre değerlendiriliyor ve ismi de Türkiye. Numeroloji de tam olarak isim bazında bunu değerlendiriyor. Mesela T harfiyle başlayan bir ülke, bir isim.
T ikinci çakrayı temsil ediyor. 2 sayısını bize veriyor ve 2 daha çok nedir? Duygularla ilişkilidir ve toplum olarak biz duygularımızı çok da ifade edebilen, aksine daha çok o alanda blokajları olan, duyguların genelde bizi yönettiği ama aslında dışarıdan bakıldığında herkes çok güçlü, herkes mükemmel ama içeride maalesef duyguların tam da olarak akışta olmadığı bir evre. Türkiye ismine bakarsak da bize 7 sayısını veriyor. 7 de daha çok enerjitiksel alanlar, spiritüel alanlar ve karanlık tarafları da mesela bu beni ilk analizi baktığımda çok etkilemişti. Karanlık taraflarında da hatta sen buna şey demiştin Nevzat, celladına aşık olmak demiştin. Kurban bilinci. Yani ve gerçekten de bizde ne var? Ne geliyorsa bir kabul etme, bir kurban bilinci, bir şikayet bilinci. Gerçekten coğrafya kader midir? Evet, coğrafya da kaderdir, isim de kaderdir. Yine sonuna hep şunu eklemek istiyorum. Fakat hayat bir seçimdir. Seçim yapabilmek için de neyin içinde olduğumuzu ya da neyin dışında olduğumuzu fark etmemiz gerekiyor. Fark ettikten sonra hayat benim seçimdir. Çünkü o vakte kadar, yani farkındalığa kadar direksiyon hayat ya da kader dediğimiz şeyin elindeyken farkındalıktan sonra direksiyon tam olarak benim elime geçiyor. Ben nereye gittiğimi biliyorum. Hangi model bir arabanın içinde olduğunu biliyorum. Nereye gitmek istediğimi biliyorum. Bunun için hangi yolu kullanmam gerektiğini araştırıyorum. Farkındalık böyle bir şey.
Zaten parçalanmış, dağılmış büyük devletlerden ortaya çıkan küçük devletlerin de farklı farklı özellikleri olduğu da sizin bu anlattığınızla örtüşüyor.
Hı hı.
Gerçi konudan konuya atlıyorum ama gerçekten merak ettiklerimi sormak istediğim için konudan.
Bugün aslında arka planda ben şu an kandırıldığımı düşünüyorum. <laughs> Tamamıyla şu an Nevzat'ın merak ettikleriyle birlikteyiz. Tabii ki şaka, gerçekten sizden gelen soruları ve en çok izlenenleri, merak edilenleri ele alarak bu programı sizler için hazırladık. Ben şu an tamamıyla konu Nevzat hazırladı, arka fonda baktı ve bana iletiyor soruları.
Hepimizin evinde, daha doğrusu birçoğumuzun evinde evcil hayvanlarımız vardır.
Hı hı.
Kedilerimiz, köpeklerimiz, kuşlarımız, ne bileyim hamsterlarımız, hatta yılanlarımız vardır.
Hı hı. Hı hı.
Biz genellikle hayvanların ruhları olduğuna inanan insanlar olarak o evcil hayvanları besleriz, onlara bakarız, sahipleniriz.
Hı hı.
Peki, can alıcı sorum şu.
Hı hı.
Onlara koyduğumuz ya da koymayı düşündüğümüz isimler onların ruhlarına etki eder mi peki?
Onların ruhlarına etki eder. Bence onlar da isimlerini seçerek geliyorlar. Ya da karakterleri gerçekten isimlerini seçerek geliyor ve sizin isim, yani size kendim içimden gelmiş gibi deseniz de aslında o ismini size söyletiyor. Şöyle bir anımı anlatayım. Yaklaşık bir 7-8 yıl önce annemlerin bir kuşu vardı. Böyle minicik bir şey, işte hiç yemek yemiyor falan. Ben de böyle enerji şeylerinde daha ilk zamanlarım, o zaman da çok heyecanlıydım. Şu anda da çok heyecanlıyım. Kuşu kendi odama götürdüm ve onunla böyle bir meditasyon yaptım. Yani onunla aslında enerjitiksel olarak konuştum, iznini alarak. Ona koyduğumuz isimden memnun olup olmadığını sordum ve bana o ismi beğenmediğini söyledi. O anda bana başka bir isim geldi içsel olarak ve bununla ilgili okey verdi. Hani ben bunu birebir yaşadım. Ya da bazı arkadaşlarımla mesela şey oluyor. Ya biz işte buna cadı diyoruz. Mesela işte bir arkadaşımın kedisi var. Ya çok kötüydü. İşte biz bunun ismini değiştirdik. Hani aslında hayvan orada kendi ismini seçmiş zaten. Çünkü onlar da bir ruh. Ve o ismi sen oluşturmadığında bir noktada tepkisini ortaya koymuş aslında.
O zaman böyle sıradan ya da kulağımıza çok hoş geldiğini düşündüğümüz isimleri de aslında hayvanlara koymamamız lazım. Ya iyi inceleyip sık dokumamız lazım.
İşte biraz evet, gerçekten bir insanın ismini koyuyor gibi ya da mesela işte genelde hani ben yoga eğitmeniyim, yoga ile ilgilenenlerin kedileri işte ne bileyim Surya'dır falan. Burada da orada sizi destekleyen bir isim olarak aslında hayatınıza giriyor.
Peki yine bir başka ama bunu çok şaşıracağınızı tahmin etmiyorum. İsim koyarken profesyonel destek alalım mı? Gerçekten her anlamda soruyorum. Yani kafamıza göre pat diye çocuğa ben Ali koydum, Ahmet koydum değil de gel oturalım bu işin uzmanıyla bu çocuğa ne isim koysak acaba iyi oluru merak ediyorum. Ya böyle bir şeye girelim mi? Yapmalı mıyız?
Bence yapılmalı çünkü bazı isimler hiç de etik ya da doğru değil. Mesela deniyor ki bu Kur'an'da var bu isim. Mesela işte Kezban ya da Kizban aslında yalancı anlamına geliyor. Evet, Kur'an'da var ama Kur'an'da nasıl bir anlamı var? İşte yine burada böyle farkındalıksız ya da böyle araştırmadan işte sadece Kur'an'da var ya da sadece şunda vardan ziyade gerçekten bence araştırılmalı, üzerine destek alınabilmeli. Bir de ben burada şuna çok önem veriyorum. Genelde anneler çocuklarını dünyaya getirmeden önce rüyalarında bu isim onlara söyleniyor. Genelde yani %90 aslında söyleniyor. Anneler bunu koyabiliyor mu, koyamıyor mu? Ya da diyor ki yok ya ben bu ismi beğenmedim. Aslında ben şu ismi seviyorum deyip bunu görmezden de gelebiliyor.
Ama bence hani o kadar da sıradan olmamalı.
Peki manasını bilmediğimiz isimleri ya da kulağımıza hoş gelen isimleri koyduğumuzda bu ileride ismin sahibinin başına dert olabilecek diye düşünmeliyiz aslında. Biraz da anlattıklarınızdan ben bunu çıkartıyorum.
Evet.
Yani işte İrem ismi ne demek?
Hı hı.
Yalancı cennet diyebiliyorum ben. Bunu kulağa çok hoş geliyor ama bunu biz çocuğa koyarken "Aa, İrem çok güzel bir isim." Bunu iyi düşünüp koymamız gerekiyor. Yani bu da büyük bir sorumluluk.
Evet.
Yanlış mı düşünüyorum?
Yok, isim koymak da büyük bir sorumluluk ama burada olay aslında sonrasında şeye dönüyor. Hani tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan? Yayının en başında dedik ki ismimizi seçerek geliyoruz. Hani o ismi de kendi seçerek geldiği için mi ben bu ismi koydum ama burada tabii ki biz üstümüze düşeni yapalım. Farkındalıklı olarak araştırarak ve gerçekten dünyaya gelen kişinin nasıl bir kişi olmasını aslında niyet ediyoruz. Bu noktada bir isim olabilir. Bir de isimlerle ilgili mesela iki harfin yan yana gelmesi o insanın hayatında blokaj oluşturabiliyor.
Hı hı.
Mesela işte atıyorum Saffet. Hani orada iki tane F var. Bu o kişinin akışını bloke eden bir şey. Yani biz iki tane sessiz harfin yan yana gelmesini seçmeyiz. Blokaj dediğimiz şey belki parasal hayatta olabilir, belki iş olarak olabilir. Çalışma hayatı olabilir, sağlık olabilir.
Sağlık olabilir mi?
Gerçekten çok ince, bazılarına göre çok saçma geliyor, ne alaka ya falan hani deniyor. O kadar böyle minik detaylar var ki ve bana böyle çok inanmadan gelen danışanlarım da var. Mesela ilk geliyor böyle inanmadan ve o kadar relax diyor ki ha benim ismim işte Veysel, hadi bana diyor oku mesela diyor. Ne oldu? Ben hiç tanımıyorum. Böyle birkaç şey söyleyince Allah Allah gerçekten sadece bu ismimden mi çıkıyor? Nasıl bildiniz bu kadar? Beni gerçekten tanımıyor musunuz? Falan diye birçok geri bildirimler alıyorum. Çok küçük gibi, çok basit gibi ama aslında böyle önemli önemli bize dokunduğu yerler ve dokunmayı beklediği alanlar var aslında.
Hı hı. Ben en azından şimdilik bazı konularda merakımı giderdiğimi düşünüyorum.
Hı hı.
İzleyiciler de merak ettikleri şeyi size soracaklardır. Gerçekten çok aydınlatıcı ve benim için ciddi bilgi eksikliğimi giderici bir sohbet oldu. Çok teşekkür ederim bu sorularıma yanıt verdiğiniz için.
Ben de çok teşekkür ederim. İzleyicilerin sesi olduğu için seninle bu programı çekmek benim için de çok keyifli, çok keyifli bir sohbet oldu. Bize arka taraftan bir uyarı geliyor, vaktimiz şu kadar oldu diye. Ben de bir taraftan şey düşünüyorum, gerçekten bu kadar oldu mu? Hani bu kadar süre nasıl geçti anlamadım. O zaman biz diyelim ki sizin de merak ettikleriniz varsa ya da şu da olabilir. İşte benim ismim Ayşe, A ile başlayan isimler, B ile başlayan isimler. Bir sonraki yayında da biz bunlarla ilgili sizlere açıklamalar, anlatımlarda bulunalım o zaman. Bugün çünkü biraz hep Nevzat burada olduğu için Nevzat'ın üzerinden <laughs> ilerledik. Ama yine bütün ismi N ile başlayanlar da bunları aslında kendi üzerlerine de alabilirler. Ama tabii detaylı bir yorum için tüm isminizle birlikte yapılan analizler ve doğum tarihinizle yapılan analizler daha etiktir diyorum. Sevgiyle kalın, hepinize şifa olsun. Hoşça kalın.